Arkadaşlar, Ukrayna'da bir alışveriş yaptım. Sizlerle paylaşmak istedim. Telefonu şöyle indirim. iki adet peçetemiz. Ve e, sekiz yumurta herhalde. Yok, iki, dört, altı, sekiz, on. on adet yumurta. Şöyle kocaman bir ekmek. Şöyle küçük bir ekmeğimiz. Şöyle küçük bir noodle. Şöyle bir cipsimiz. Şöyle bir bulgur aldık arkadaşlar. bir kilo. Bir tane noodle'ımız var. İki tane almışız noodle, pardon. Ve bir kilo pirinç. Ve bakalım. Bir paket çay. Ve bir kilo süt.